Yarın tipine bak çocuğu. Gel gel.
Vur.
Olur olur o yaptınız. Yaptınız.
Tuttum. Çok iyiyim, çok iyiyim bak.
Zek yok oğlum. Zek yok oyna.
Bak Gragas beyler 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 beyler.
Döndüm buraya.
Ben buradan vuruyorum, ben buradan vuruyorum.
Oğlum ne vurdum lan Zeki öyle?
Penta penta atacağım, penta atacağım.
Zeki müstek tüm piyasaya değil.
Ben...
Serkan abi sen şöyle Senna'dır.
Hı.
Bir canım çekmedi değil olur.
Ondan sonra Brent'tir bıraksan mı acaba?
Aa ben de tam al diyeceğim sandım oğlum. Cümlenin hızlı bitirsene ya.
Demir mit misin? ADC misin? Çabuk.
TP geldi amına koyayım lan harbiden.
Kanka istediğini al.
Bu ne lan? Arda? Gel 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 hadi gel hadi gel gel.
Adamı s**tim ben. Yok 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 4 abi 4 abi.
Mitte gelecek gel gel.
4 abi 4 abi 4 abi 4.
Gel mitte gelecek gelme gel gel mitte gelecek.
Gelmez ya. Victor'la ne s**eyim.
Gel mitte gelecek mitte.
Adam Victor almış.
Yarın tipine bak çocuğu. Gel gel.
Hay Allah ya.
Kanka çok iyisin lan. Ölür mü? Ölürsün öldür. Öldü öldü, ben hissettim. Niye öyle oldu ki?
Oyun ya.
Her şey bitti mi? Peki her şey bitti diyebilir miyiz?
Arda 4.
Bot biraz safe olun, geleceğim.
Karşıdaki adamın iki asisti var ama. Onu ne yapacağız?
Kanka ben 0-2 yedim ama. İhtiyacım vardı. Bir dahaki gelişme alırım. Söz.
Helal hadi.
O bekliyor sanki sizi ama.
TF 7 level ulti atabilir bota.
Geliyorum. Bota geliyorum. Al attı
6 olmama 1 var ya.
Yapacak bir şey yok ya çok. Yani dört dediler.
Evet. Oldu kim öldü mü?
W'ye mi?
Yemem oğlum lan mısın?
Burada biri var bu arada.
Evet hissettim onu ben. Hissettim lan. Bravo team.
Güzel.
Çok iyisiniz.
Dikkat atlayacak. İyiyiz.
Kanka götünü s**eyim ya. Ya bir tek buna ben nasıl oynaya olabilirim ya?
Geri çekildi.
Kanka adam bizi fırlattı.
Tamam ölmeyeceğim.
Kanka seni fırlatana kadar yarım saattir kapıştım ben adamla.
Q'm yok.
En son gelmeye devam
Demir çık lan. Tuttum. Ananı Allah.
Q'ma 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
edince adam fırlattı ya.
Q'm ha.
Tamam güzel güzel güzel.
Ama tek yiyecek galiba. <laughs>
Abi kaçalım biraz.
Ben de.
Tutuştur basacağım onu. Çok iyi, çok güzel.
Skill'lerim bekleme süresinde. Bitsin artık.
Bitsin.
Wow. Gragas bekliyor mu buralarda? Gitti mi?
Olabilir, bekliyor olabilir. Bu böyle öndeyse.
Çok iyisiniz Allah. Öldü herif. Bravo.
Çok güzel. Eline sağlık. Burada.
Abi, abi. Oğlum biz arabayı sattık.
Ve oy, oy, oy dedi gitti. Oy, oy, oy.
Oğlum biz arabayı sattık.
Stand'dan çıkamıyorum.
Geliyorum.
Tamam bunu keselim.
Geliyorum ben de geliyorum.
Ah be atamadım Q'yu. Ama önümüzde durabilmesi de önemli onun bunun.
Arkanızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar arkanızdayım.
Hiç duramazsa da olay yeniliriz.
Ben ananız. O,
Gragas yukarıda.
Attım ulti.
Yok.
Kanka yok, ben çıkacağım, alt
Zevk yedik. Zevk.
Ya,
F4'ü çakacağım ya.
Yo yo çıkma.
niye? Keşke biraz daha erken öldü.
Oraya ultiledim.
Aha kanka bir şey. Lan canları bir ya.
Yetişemedik ya hiçbirine.
Aa, ultim var ama.
Ha burada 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 burada.
Atladı bak.
Ama bu tuttum bunu. Arda.
Zek var arkada. Arkada tek tek kapışıyor.
İkisini birden tuttum bak. Hop bir daha tuttum. Adım a**ım ben ha.
Arda yerdeki canları al.
Sekme oruç.
Yunus canları al sadece kanka.
Sekme ama. Ben nasıl alacağım? Üstüne durunca gidiyor mu?
Aynen evet.
Misafirimiz herhalde.
Üzerine koş. Adam koşuyor ya.
Arda
Kim bu?
Sen üzerine.
bu şey TF. Aa ölüyor mu? Ölüyor ki.
Ölmedi kanka. Nereye ışın attı sence TF?
Nasıl ölüyor? Geliyorum, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Yukarıdakini vur biraz daha.
Falan atıyor elemana bak ya.
Öldü mü? Ölmedi.
Ölmedi.
Ya. Tuttum, tuttum, tuttum.
Beyler ölmeyin ha.
Ver, ver artık.
Geliyorum.
Kılıçsak sabahtan beri standarı. Çok güzel işte bu.
Beni geri attı ya çocuk.
Kanka bunu oynadım.
O Tavla içeri bir şey atladı.
Bunu oynadım.
Gragas çok OP ya.
Evet evet.
Kerim ananı.
Beyler kadim açıldı bende de bana gelmesin.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Arkada ne oluyor? Geldim.
Arda gözünü seveyim vur bir şey yap.
Bu Gragas neden tek atıyor ya gelene
O Zek çok güçlü
Aa
gidene?
ya. Adam bir canı kaldı.
çalışmadı öldüm diye ya. Aa tamam öldü.
Aa öldü öldü. Aa Kayısı var Arda Arda bunu döver miyiz?
Kanka buraya buraya.
Peki öyle ya.
Beyler öldüm öldüm.
Ölmedi mi o?
Öldüm, support kesiyorsunuz ya.
Kanka o bak buralara girmemiz biraz sıkıntılı. Onu söyleyeyim sana.
Vur.
Olur olur, o yaptınız. Yaptınız. Zek yok oğlum, zek yok, oyna.
Tuttum, tuttum, çok iyiyim çok iyiyim bak. Oğlum çok iyiyim lan.
Bu kadar ya, zek yok ya.
Çok taşıdım.
Düşünüyorlar hala oynamayı.
Helal.
Sıkıntı yok. Hop hop dojladım.
Giriyorum ben de üzere.
Geldim
Ama sen
Yok, sıkıntı yok.
ultiledim orayı.
girmiyorum.
Tamam. Döndüm buna.
Kanka o bana sıçratmasın. Bak Gragas beyler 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 beyler.
Döndüm buraya.
Görüş çalıya.
Ama bu öldü. Bunu tuttum tuttum bunu da. Tavla beni ama yapacak bir şey yok vallahi kanka.
Kanka burada iki kişiye öldüm ya. İki kişiye öldüm. Koyayım.
Öl artık o. Bu nasıl bir şeymiş ya?
Rahat kapışın diye.
Tam senin yok değil mi içeride?
Beyler geri. Öldüm galiba.
Yok ölmedi ölmedi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Sıkıntı yok Arda. Arda sıkıntı var ha. Neyse ölürüm ha.
Kanka ya. Neyse Serkan abi yaşıyor. Tamam sen çek Yunus.
Artık.
Güzel abi.
Biraz beklersiniz.
Güzel sar.
Pardon hasar 10 numara da.
Level oynuyorum beyler ben, girmeyin de.
Ben buradan vuruyorum. Ben buradan vuruyorum.
Oğlum ne vurdum lan Zeki öyle? Ne
Çok iyi işte bu.
İyi oynadınız
vurduk lan?
İşte bu.
lan.
İşte bu oyun böyle oynanır. Bu oyun böyle oynanır dostum.
Penta penta atacağım. Penta atacağım.
Biz kim istek tüm piyasaya denk.
Ben...
Lan ben de ulti attı ama.
Koş lan.
Gel buraya.
Lan koş lan.
Oğlum nasıl vuruyorsun o öyle bir hasar lan?
Koş lan koş.
Hop.
İşte bu.
Oo helal.
Basit. Hallederiz ya.
Bir dahaki wave'i hallederiz ya.
Oha lan bizim hasar şaka mı? Özellikle bir ona olsun lan.
Çok iyi.
Arda bir daha çalarsan.
Vur vur amına koyayım.
Kanka ben onu istemeden yaparım.
Bak gerçeğin pıttığını bir koyacağım.
Şu mermiler ne? Götüne girsin.
Biz ikimiz tek, tüm piyasaya dek. Gerekirse savaşırız tabii canım. Ona tuttum sonra böyle 3 kişiyi adını pıttıkları hepsine yedi. Zegen'i atlayınca arkası 3 tane eleman yarraklı taşak gibi kaldı. Bir girdim. Bam bam bam.
Nasıl kaldı?
Yarraklı taşak gibi öyle baktılar. Ben de onlara baktım. Zım yaptım sonra.
Ben Demir'i onorladım ya bu maç gerçekten.
Demir harbiden ben Demir oynadım. Gerçekten Demir bize çok güzel yani
Anasını siktim maçını ya.
Eyvallah beyler.
hem mental olarak hem de oyun içi gerçekten çok destek oldun. Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer?